Heh. Evet dostlar, yolda azıcık mola verdim. Burada abi isim neydi unuttum.
Alişan.
Alişan.
Ha.
Senin?
Muhammed.
Muhammed kardeşimle birlikte oturuyoruz. Hayvan güderlermiş. Azıcık gel soluklan dediler sağ olsunlar. Az muhabbet edem, yola devam ederiz. Ana yola geldik. Hemen karşıda Yemişli Köyü. Bayağı bir oturdum. Saat kaç haberim yok. İnek otlatan dede torunla birlikte sohbet ettik. Abi dedi dur dedi, benim arkadaşım bostanı var. Sana oradan bir şeyler alıp gelem de iyi dedi. Yok mok desem de illa koştu. <coughs> İki kavun getirmiş. Domates biber getirmiş. Benim de ekmeğim vardı. Karnımı doyurdum. 1944 doğumluymuş abi. Babası Çanakkale'de savaşmış. Çanakkale Savaşı'ndan babasının anlattıklarını bana aktardı. Onları dinledim. Kamerayı açamadım abi. İstemedim de çünkü dinlemek keyifliydi. Şöyle karşısı Yemişli Köyü merkezine çıkar mıyız? Bakkalı varmış, çıkarız herhalde. Bir ekmek alalım. Biber var, domatesleri yedim ama domatesle soğan da alırsam bir melemen yaparım belki. Yemişli Köyü'nün mezarlığı. Ana yol böyle düz geçip gidiyor. Oradan geçip gidebiliriz. Ama az ileride saatte 4 zaten. Ne kadar gideceğiz? Makarna yemek zorunda kalacağız. Makarnamızı yedek olarak çantada tutalım. Köyün marketinden domates ekmek alalım. Şöyle yukarı çıkıyor. Sonra geri asfaltı öbür taraftan inebileceğiz. Gidelim bu köyü de görelim ya. Mezarın diğer başına geldik. Burada daha büyük akan bir çeşme var. Köy bayağı tepedeymiş abi ya. Acaba çıkmasak mı? Bir düşünelim. Yoldan basıp gidebilirdik ya. Bayağıdır çeşmenin orada oturuyorum. Köye doğru gitmeye karar verdim. Karşıdan iki tane kedi sanki annelerini görmüş de koşar gibi bize yavru minnacık koştular. Şimdi traktörün sesinden buraya saklandılar. Gelin. Gelin, siz burada aç mı kaldınız? Kimseniz yok mu? İyi de duruyorsunuz ama. Köyün içine götüreyim mi sizi? Gel. Pis, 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 pis.
Gel, gel, gel. Şunlar gelirse alayım kucağıma da köyün içine bırakayım. Anası var mı buralarda ona bir bakayım. Zayıflamışlar ya. Tüyleri güzel görünüyor ama. Bak. Anam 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 anam, orada bir sürüler. Gelin bakalım, gelin gelin. Ananız da mı orada? Gel pis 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 pis. Hepsi bir geliyor. Yuvanız orada mı? Allah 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 Allah. Yavaş yavaş ezilirsiniz, yavaş. Ben şunlara bir bakayım. Size verecek bir şeyim yok lan. Gel gel. Çoksunuz kız siz ya. Ananız nerede? Arabalar ezecek sizi burada. Biraz önce motorlu buzun diye geçiyor. Kedileri gördüğü halde bastı, arka tekerine çarptı kedi. Allah'tan bir şey olmadı. Araba sesini duyunca çalılara kaçıyorlar ya. Ananız buralarda sizin herhalde. Ben size ne yapabilirim ki ya? Acık ekmeğim var, yer misiniz? İki tane zannettim de. Yoldaş. Kızım. Korkuyor mu kediciklerden? He? Ne yapalım bunlara? Anneleri buna araba gelince kaçın çalılara demiş. Bunlar da araba sesine çalılara kaçıyorlar. Belki de analarını araba ezdi. Belki de kardeşleri vardı daha. 4 tane burada, bir tane o yanda, 5-6 tane var, sayamadım. Gel bakalım, gel. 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 Akşam oldu, gel. Alıştılar bana. Yanıma geliyor, sürtünüp duruyor bak. Elimi şöyle koyuyorum, elimi atlıyor, zıplıyor. Hop hop. <laughs> Okşa beni diyor bak. İkindi vakti oldu. Ben ne yapayım size? Şimdi bir kaba su koyayım. Araba gelince hepsi kaçacak şimdi bak. Hepsi içeri kaçıyorlar araba gelince. Çok tatlılar ya. Ananız nerede? Kötü değiller ama zayıflar tabi. 1, 2, 3, 4. Bir tane orada var. 5. Başka yerde varsa bilmiyorum.
Beşinizi birden alıp çarşıya götürebilir miyim? Ama ananız buradaysa... Attılar mı sizi bura? Çok tatlı bu, yaramaz. Bu benden ayrılmıyor. <laughs> Yola çıkma. Cambaz. Arabayla ilgili ne yaşadınız siz kız? Durun, çantada ekmek vardı. Bak, bak. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Tüyünüz dökülüyor ha. Bu çok cambaz. Büyümüş zaten. Kendine iyi bakmış. Hepsinden hareketli. Bunların cinsi de değişik gibi abi. Çok güzeller. Bak. Arabadan hemen kaçıyorlar. Yoldaş bakan bunlara. Ben kendime bakamıyorum diyor. Abi besleyip gideceğim. Başka yapacağım bir şey yok. Ekmeği yerlerse ekmek atacağım. Kaldı mıydı ekmek? Araba gelir, dikkat et. Bu çok zayıf ya. Sana hiçbir şey yedirmediler mi? Hep bu kapıyor değil mi hepsini? Bak bak bak, kameranın kapağıyla oynuyor ya.
Hır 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 hırlayıp duruyor. Şu sarı da çok tatlıymış. Hoppa. Hop. Gel bu tarafa. Allah'tan ekmeği yiyorlar. Çok küçük atınca yiyemiyorlar. Ayaklarıyla basacaklar, ısıracaklar. Hani ötük kardeşiniz? Gel pis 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 pis. O çok korkak ya. Hiç gelmedi. Hadi lan zıp çıktı. Isırıp ısırıp atıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz siz? Ağızları küçücük. Vallahi hepsini doğrayacağım. İster yiyen ister yeme. Siz yemezseniz gelen geçen köpek karıncalar yer. Her şey bana mı denk gelir, bütün hayvanlar alemi? <laughs> Şunlara su şişesi ayarlayayım diye küçük bir meyve suyu kabı buldum. Bakın içinden ne çıkacak şimdi. <laughs> Fare girmiş içine, köşeyi kesmiş. Bak. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Yakalandın mı? Köpek kediyi ellemiyorsa kedi de fareyi ellemez, korkma. Kemirdin girdin yerden çık bakayım. Nasıl korkuyor? Seni de meyve suyu kutusunda taşıyıp besleyeyim mi ha? <laughs> Ulan bütün hafızayı doldurdunuz ha. Gidemedik köyün içine. Ne yapıyorsun sen orada? Kendi girdiğin yerden çıkamıyor musun ha? Hı. Hadi çık. Yoldaş fare var bak. Senden iyice kaçtı yoldaş. Yemezsin değil mi kız bunu?
Farenin kokusunu aldı geldi yoldaş. Yeme yeme, ufacık bir şey. Zaten leş gibi olmuş o. Şuraya salalım da gitsin. Çık hadi çık. Yavaş bırak. <laughs> Gitti gitti. Ekmeğinizi yiyin siz. <laughs> Sularını da verdiğimize göre gidebiliriz artık. Buranın etrafta çöp olmadığına mı sevineyim, bir kesecek şişe bulamadığıma mı sevineyim? En sonunda kendi koca su taşıma şişemi kestim. 5 taneler. Şu en iri olanları gözleri sürmeli bakın. Çok güzel. Hepsi ayrı ayrı güzel de. Bayağı susamış bunlar. Ah benim canlarım ya, insan işte bırakıp gidemiyorum. Saat kaç oldu? Daha ekmek alacağız köyün içine. Malzeme alacağız da bir yer bulup çadır kuracağız. Hepsi bu kadar, 5 taneler. Başka ses seda yok. Bir tanesi hep çalının içinde saklanıyordu. Dayanamadı, o da çıktı geldi, ekmek yedi biraz. Bak bak gözlere bak, hepsi sürmeli sürmeli vallahi. Bugün kedi videosu izleyin abi. Sıkılan ileri sarsın, ne diyeyim. Bu kadar susadı mıydınız ki siz? Siz de bak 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 yüze bak bak. Kaplan gibi ha, panter gibi. Ekmek değil su istiyoruz diyordunuz yani, öyle mi? Bilemedim, önce ekmek verdim ben size. Hadi için suyunuzu.
Köyün yolu efsane yokuş. Çıkayım çıkmayayım çıkayım çıkmayayım derken girişte fırın vardı aşağıda. Ekmeği alıp dönüp gidiyordum. Sopayı fırının önünde unuttum. Geri ona gelince de öyle dedim. Vardır bir hikmet, şu tepeye bir çıkalım. Orada motosikletiyle gezen çocuklar var. Sepetli. Söyleyeyim bakalım o kedileri oradan alıp köyün içine bir yere getirsinler. Evet arkadaşlar, köyün merkezine zar zahmet çıktık.
Çeşmenin altında.
Abilerim bana çay söylüyorlar. Onlara kedileri anlattım. İnşallah onlar da söylediğim için teşekkür ettiler. Onlara kedi yavrusu alacaklarını söylediler.
Kedi yavrusu.
Onlara sahip çıkacaklarını söylediler. Artık kameralarda kayıtta. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Evet abi, Yemişli köyünden çıkıyoruz. Buraya pazar kuruluyormuş. Oraya yetişirsin belki dediler. Domates alacaktım. Marketlerde yokmuş. Melemen malzemesinin bir domatesi kaldı. Onu da bir evden isteyeceğim artık. Kapanmış pazar, gitmiş herkes. Kahvede muhabbet ettik. Hadi bakalım güle güle, aşağıdan Yemişli diye çekersin yukarı doğru dediler. Ben de çekeyim. Ha işte Yemişli. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun gülüm?
İyi.
Pazar kalktı mı ya? Burada pazar varmış. Bitti mi?
Kalktı.
He, domates alacaktım. Bak kaçırttık ya. Neyse. Şşt, hayır elleme yoldaşımı.
Bir şey yapmaz o. Komşumun köpeği.
Senin adın ne?
Enes.
Enes, memnun oldum. Ben YouTube'da videolar paylaşıyorum. Adım Seyyah Ömer.
Demin yukarıda görmüşsünüz, baktım sizsiniz.
Öyle mi? İyi, tamam. O ne? Çok getirmişsin.
Poşette bunlar.
Yok yok, bunların içinden al biraz sen. Bunlar ağır olur bana. Ben nasıl yiyeceğim bunların hepsini?
Dün salatalık aradım Ömer.
Abi benim nasibim miymiş?
Bak dün salatalık aradım bulamadım.
Eyvallah, sağ olasın.
Bugün.
At böyle içine. Bu domatesin birazını al abi. Hepsini getirmiş çocuk. Bana bunlar fazla ya.
Abi olsun ya olsun.
Bunlar bana.
He?
Vallahi fazla. Ben bunu ne yapacağım? Al hepsini şey yapma.
Ya illa yiyemem diyorsan alam. Yoksa
Ya, vallahi şu büyüklerini al, ağırlık yapmasın abi. Küçüklerini atar ve ağzıma gider de zaten.
tamam.
Tamam, sağ olasın.
Şunları da atayım biraz şey ama hemen melemene doğra bunları.
Onları hallederim ben abi, sağ olasın.
Tamam mı? Hemen melemene doğra.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Vaktin varsa otur.
Vallahi abi hava kararmadan bir çadır kuracak yer bulayım. Ben yavaştan gideyim. Çok teşekkür ederim her şey için.
Tamam. İstersen bırakayım o çeşmeye kadar arabayla.
Ya şimdi köpek de var. Biz gideriz yavaş yavaş abi.
İyi.
Hakkını helal edesin. Malzememiz ağır. İki tane kavun taşıyorum. <laughs> Bir tanesi çantamda, bir tanesi elimde.
Yol çalışması var. Yol çalışmasını geçince çeşme var dediler. O çeşmenin başına çadır kuracağım. Ne olur olmaz diye de 1 litre, 1,5 litre suyum var. Gerçi çay yapmaya, yemek yapmaya vakit kalmadı. Yine muhabbetten akşam oldu. O köyde muhabbet, bu köyde muhabbet. Karayolları çalışmasının kenarında söylenen çeşmeyi buldum. Şehit Kenan Karabud'un annesinin hayratı demiş. Az önce karayolları çalışanları gitti. Ben de çadırımı buraya kurdum ama hava kararmak üzere, melemen işine bu rüzgarda girişsem mi bilemedim. Muhtemelen şu kavun yükünü hafifletmek için kavun, ekmek, domates falan yiyeceğim. Melemeni yarın sabah veya yarın öğlen yaparım. Malzemesi yanımızda kalsın. Bir de burada minnacık bir köpek var. Oğlum seni kim attı buraya ha? Keyfin yerinde gibi. Burada karayolları işçileri bakayım mı sana? Hı? Kızsın değil mi? Kesin dişi diye atmışlar. Erkek olsan alırlar seni. Bakayım. Erkeksin ya lan. Erkeksin ya lan. Ponçik. Bugün hayvan günü. Bugün herkes bana saldırıyor. Herkes beni buluyor. Az ekmek vereyim ama senin karın şiş bayağı. Lan zayıfsın ama buradaki atıklarla mı besleniyorum? Yat hadi uyu. Rahatına bak. Yarın görüşürüz. Buradayım ben. Sana da şimdi birazdan ekmek veririm. Tamam? Yoldaşın senin gibi güzel yavruları vardı. Tamam gelme gar. Gelme tamam. Yat yerine, güzel yer bulmuşsun. Evet buradayız. Rüzgarda çadırı zor kurdum. Şöyle işçilerin takıldığı bir mekan galiba. Sigara izmariti dolu her yer. Derinlere gitmedim. Arkalara falan bakacaktım ama oraları başka amaçla helal niyetine kullanmış olabilirler. O yüzden fazla da uzaklaşmadım aslında. Karşılara da gidebilirdik. Neyse. Erken gelmeyi planlıyorduk. Geç geldik. Melemen olayı yarına kaldı abi. Şurada bir şeylerle karnımı doyurayım. Bak bak geliyor bak. İki sevdik. Tamam gari. Tamam gari. Şşt, hayır. Hayır. Hayır vereceğim ben sana. Hayır. Evet abi. Domates ekmek.
Yani domatesler bahçe domatesi. Aroması o kadar güzel ki. Kavun acık böyle plastik gibi. Pek iyi değilmiş. Gündüz yediğim iyiydi. Verirken de abi zaten şey dedi ya. Pek iyi değil gibi ama küçük diye bunu aldım. Al kızım ye. O ne olacak? Bu? Çiğ domates yemiyor. Bak şöyle. Vallahi çıntar gibi domatesler ha. Of, ekşi tuzlu, kendinden tuzu var ya domatesin resmen. Yarın gündüz bu domatesler bol. Biberimiz de bol. Yumurta da 4 tane ağaca astım oraya. Belki sabah kalkınca burada. Belki de biraz yürüdükten sonra bir menemen özledim, bayağıdır yemiyorum. Yoldaş, 80 kilometre var aşağı yukarı, 70-80 kilometre. Dursun Bey'e varınca sana bir de orada tavuk alacağız. İlçeden ilçeye yürü. Bak yolda gördün mü köpekleri nasıl zayıflar, kemikleri çıkmış. Senin maşallah bel sapasağlam. Ne?
Ama bir çay yaparım şimdi. Evet. Daha yiyecek mi kız? İyisin ha maşallah. Ha? Normalde çok aç olmasa ekmeği böyle yemez. Beraber poğaça yedik en son. Kavun yerken ona da ekmek attım. Yarın görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok uzun oldu video. Artık saldım gitsin, uzun olsun abi. Önemli değil. Akşam akşam dayanamadım. Bir de çay yapıyorum abi. Bu haylaz da beni hiç bırakmıyor. Dibime kadar geliyor, çadıra sokuluyor. Çadırın tentenin arasına giriyor. Yoldaşın yerini kapıyor. Yoldaş arada hırlıyor. <laughs> Çay kaynasın, birazdan bir demleyelim. Yaşar abimiz, Simav'ın yazarlarından Yaşar abimizin yazdığı dini kitapları okuyalım. Sonra da yolda başkalarına hediye edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesine göre duanın adabı demiş. Kitap bu. Yaşar Bozyiğit kimdir? Biraz ondan bahsedeyim. Burada yazmış. 1955 yılında Kütahya Simav'da doğdu. İlk öğrenimini Osman Bey İlkokulu'nda, orta öğrenimini Simav Lisesi'nde, yüksek öğrenimini 1974-77 yılları arasında Balıkesir Necati Bey Eğitim Enstitüsü'nde tamamlayıp Türkçe bölümünden mezun oldu. 1992 yılında Anadolu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. 77-80 yılları arasında Gediz İmam Hatip Lisesi'nde çalıştı. 80-2015 yılları arasında Simav İmam Hatip Lisesi'nde, 2015 Haziran ayından itibaren ise Simav Kız Meslek Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapmaktadır. Yayınlanmış eserleri: Kurban Bayramı ve Kurban Kesme Adabı. 2. Peygamberimizin ve Yaşantımız. 3. Peygamber Efendimizin Şefaati. 4. Peygamber Efendimizin sünnetinde tabi olmak. 5. Sünnet-i Seniyye'ye göre tuvalet adabı. 6. Peygamber Efendimizin Ramazan hayatı ve oruç adabı. 7. Sünnet-i Seniyye'ye göre misvak adabı. Sünnet-i Seniyye'ye göre Müslümanın 24 saati. Sünnet-i Seniyye'ye göre guslün adabı. Sünnete göre fıtrat sünnetleri adabı.
Dizgi Mizampaj Yaşar Bozyiğit, kapak Tahir Yüksel demiş. 10 tane kitabı var burada. Sonra devam ediyor. Sünnete göre abdest ve namaz adabı. Sünnete göre kabir ziyareti adabı. Sünnete göre yeme, su içme, uyku adabı. Sünnet-i seniyeye göre duanın adabı. Bu kitap yani. Simav'da ahilik ve ahiler. Simav'ın manevi mimarları. 17 tane yayınlanmış eserleri var. 14 tane de yayınlanacak eserleri diyor. Hüdavendigar salnamelerinde Simav, Simav camileri ve din adamları, Simav ekonomisi, Simav'la ilgili yayınlanacak eserleri de varmış. Yaşar Bozyiğit, e-mail yaşarbozyiğit43@gmail.com. Tüm yayın hakları yazarına aittir. Kendisine bu bilgilerden ulaşabilir, kitaplarını edinebilirsiniz. Çayımız kaynadı. Şu çayı demleyelim. Ondan sonra da yavaş yavaş içip uykuya dalalım abi. Evet. Görüşürüz.